Evet arkadaşlar, selam, yeni videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün Instagram'da karşıma çıkan bir video hakkında konuşmak istiyorum sizlerle. Ama güzel biraz motor süreyim dedim. Hem motora benzin almam lazım. Çıkmışken de bir video çekeyim dedim. Az önce karşılaştım videoyla. Arkadaşlar şimdi öncelikle şunu bir oturtmamız gerekiyor. Biz bir motosiklet sürücüsü <laughs> olarak her konuda haklı değiliz arkadaşlar. Yani ne olursa olsun. Arabalar üzerimize çıkabilir. Arabalar görmeden şerit değiştirebilir. Sinyalsiz şerit değiştirebilir veya farklı bir şeyler olabilir. Biz araya girebiliriz. Araba sol ufak bir manevra yapar ve bize çarpar. Bu durumlarda bizler genel olarak haklı değiliz. Bunu bir anlamamız gerekiyor öncelikle. Ya kardeşim sen de motor sürmüyor musun işte? Bizim söylediğimiz şeyler seni de koruyacak diyenler olabilir. Hayır arkadaşlar, korumayacak. Şimdi benim Instagram'da gördüğüm videoda şöyle bir durum vardı. 3 şeritli bir yol düşünün. Aynı bu şekilde 1, 2, 3. şerit. İşte yanda normal mahalle aralarına giriş olan bir yol, benzinlik istasyonu, çıkışlar, girişler falan filan. Bir kişi orta şeritten hafiften gazı açıyor, hızı 70-80, hızı bir anda 140'lara ulaşıyor, güçlü bir motor var altında. Hızı 140 derken önündeki orta şeritteki transit tarzı bir araba bir anda sol şeride sinyalsiz bir şekilde atlıyor. Şimdi baktığınızda burada suç kimde? Sinyalsiz bir şekilde atlayan arabada mı yoksa motorluda mı? Arkadaşlar burada her ikisi de hatalı. Şimdi öncelikle düşünmemiz gereken şey şu. Bir kaza yaptığımızda olan arabaya mı olacak yoksa bizim vücudumuza mı? Bunun matematik hesabını yapmamız gerekiyor. Yani düşünmenize bile gerek yok. Size olacak. Şu an yol verelim geçsin. O yüzden bunun bilincinde sürmemiz gerekiyor. Evet, hepimiz gaza <laughs> geliyoruz, ediyoruz. Aniden bir anda gazı köklemek istiyoruz. O motorun gücünü, hissiyatını, titreşimini tatmak istiyoruz. Sesini duymak istiyoruz. Ben de aynı şekilde bunları istiyorum ama şimdi şöyle bir durum var.
Yine başa dönüyoruz. Kaporta biziz. Ve izlediğim videoda da kişi gidip arabanın aynasını kırıyor. Ya sen kimsin? Hani senin böyle bir hakkın yok. O adam sinirlenip bak tek yapacağı şey tık. Şunu yapsa öldün. Bu kadar. Yani bu kadarsın yani. Hayatın bu kadar senin. O yüzden gidip de trafikte kimsenin malına zarar vermeyin. Böyle salaklıklar yapmayın. Ya bulunduğumuz bir tane grup var. Adam sinyalsiz şerit değiştirir diye gidiyor arabanın aynasını kırıyor. Bir de bunu marifetmiş gibi grupta anlatıyor. Ya sen kimsin? Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum da var. Şimdi bu şerit değiştirme abi uzunlarını kapatsam mı yani gecenin 2.30'unda uzunlarını açacak ne yaşıyorsun? Şimdi ben 50-60 gidiyorum diyelim. Önümde bir araba var. Sollamaya çıkacağım. Ne yapmam gerekiyor? Sol aynama bakmam gerekiyor. Sol aynama baktığımda eğer ki soldan gelen yani arkamdan gelen araba ayna üzerinde sabitse ben sollamaya sinyalimi verip çıkabilirim. Ama eğer ki ben sola sinyalimi verdiğimde o araba hızlanıyorsa ben şeridimde durmak zorundayım. Sinyal size yol hakkı tanımaz. Yol üstünlüğü vermez. Bunun bilincinde olmanız gerekiyor. Bu araba için de geçerli, motorlu için de geçerli. Aynı durumu bugün ben de yaşadım. Aslında ben bu videoyu daha önce çekmiştim ama mikrofon bir problem olmuş. Orada sesimi almamış. Özür diliyorum, sesimi almamış diyorum. Ben direkt video kaydını başlatmayı unutmuşum. Konuşmuşum da konuşmuşum boş boş. Olsaydı videoyu eklerdim araya. Hızım 60-70 gidiyorum aynı şekilde. Benim bir gaz açmam yok. Solum boş, önüm boş. Sadece ilerideki aynı böyle bir sağ taraftaki şöyle bir durak düşünün. Orada bir tane minibüs şoförü yolcusunu alıyor. Ben tam buradayken şu beyaz arabanın oradayken sola tam kırıyor. Ben böyle yapıyorum ve kaçıyorum. Şimdi hızım 60-70. Aslında frenle de durabilirdim. Sadece manevrayı yapıp kaçmayı tercih ettim sol şeritten.
Benzer durumlar. O sinyalle çıktı. Videodaki sinyalsiz çıktı. Fakat sinyalle çıkması orada ona yol hakkı vermiyor. Çünkü ben orada fren sıkmasam, yani özür diliyorum. Ben orada manevra yapmasam ona patlatırım. Veya ucu ucuna ramak kalır. Hızım çok yoktu çünkü. Şimdi böyle bir durumla karşılaşmamak için hızınızı şehir içerisinde doğru kontrol etmeniz gerekiyor. Eğer bunu edebilecek potansiyele, zekaya, kabiliyete sahip değilseniz patlarsınız arkadaşlar. Bunun sorumlusu sizsiniz, bir başkası değil. Evet, herkes hata yapabilir. Kimse zaten hatasız değil trafikte ama öyle bir sürmeniz gerekiyor ki başkasının hatasını telafi edebiliyor olmanız gerekiyor. Aynı şekilde başkası da sizin hatanızı telafi edebiliyor olması gerekiyor. Bu bilinçle sürerseniz zaten bir problem yaşamazsınız trafikte. Ve sakin olun, yani ne gerek var böyle ayna kırmalara, bilmem nelere. Bakın o kişiyi rahatsız edebilirsiniz. Çok güzel rahatsız edebilirsiniz. Siz motosikletlisiniz, kaçma avantajınız var. Şuradan kaldırıma bile çıksanız kaçabilirsiniz. Mesela o servisi benim önüme kırdıktan sonra ne yaptım? Onun herhangi bir şekilde hızlı bir şekilde benim ekstra önüme geçme avantajı olmayacağı için geçtim önüne, 40'la yoluma devam ettim. 35-40. Ne yapabilir? Arkadan mı vuracak bana? Vursun. Ya 35-40'la vurduğunda bana bir şey olmaz muhtemelen. Yere düşerim, ufak birkaç sıyrıkla atlatırım. Vursun. Çünkü onun da tek şeritli bir yol olduğu için orada hani beni geçme şansı yok. Sollayabileceği bir alan yok. O yüzden geçtim önüne, yavaş yavaş gittim. Bana selektör atıp durdu. Aslında bana ne? Ben şehir içerisinde önümdeki arabayla takip mesafesini koruyarak gidiyorum. Kime ne? Sonra hatalı bir şekilde sollama diyeceğim, sollama bile değil. Sağlama yapmaya çalıştı. Şöyle düşünün. Kavşak, sol şerit, orta şerit. Benim girip şeridime devam edeceğim yol. Sağdan sağ ayrımına dönecek olan yol. Yani sağdan benim önüme geçmeye çalıştı. Hop gazımı açtım, yine önüne geçtim. Ya ortalama 1 kilometre falan arkamda 40'la gitmek zorunda kaldı. Bana ne? Umurumda da değil. İsterse 20 ile gitsin. Bu şekilde rahatsız edebilirim onu. Bana hiçbir şey yapamaz.
Aynadan da sürekli kontrol ediyorum. En ufak bir gaz açarsa ben de gazı açarım. Kaçarım. Veya az önce şimdiki döndüğüm kavşakta yol hakkı kavşağa girin. Ben kavşağa giriyorum. Sağdan bir tane araba 70'te 80'le yardırıp karşı yere giriyor. Ben ne yapıyorum? Kavşaktan dönüyorum. Takılıyorum peşine. Yolumu uzatıyorum. Tek yaptım selektör atmak. Aramdaki takip mesafesini koruyorum. Ne kadar koruyorum diyelim. Buradan işte şu tabela kadar koruyorum ve hani 70-80 kere falan belki gidesiye kadar selektör atmışımdır. Umurumda mı? Değil. Benim canımı tehlikeye atıyor çünkü. Bunu anlaması gerekiyor. Bunun cezasını kesecek olan ben değilim. Ama o benim canımı bu şekilde tehlikeye atıyorsa ben de ufak uyarı nihayetinde birkaç selektör atmışım yani. Çok mu? Birkaç. Parantez içinde 70. Yani bu tür problemler trafikte her zaman başınıza gelecek arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Her birini indirip tek tek dövecek misiniz? Yani birini her zaman söylüyorum. Birini indirip dövsen 30 saniye sonra ilerideki yolda aynısını başka biri başka bir dallama yapacak aynı hatayı. O yüzden çok takmayın. İçinizden sövün. Böyle adamı rahatsız etme şansınız varsa onu evet rahatsız edin. Mutlaka rahatsız edin. Ben bundan aşırı keyif alıyorum. Ha, şuradan dönecektik. Yolu kaçırdık. Yani o açıkçası umurumda bile değil yani. Aynı şekilde daha önceki videolarda da anlattım. Haklı olmama rağmen sadece hız sınırına uyarak adama kaza yaptırıyordum. Çünkü hız sınırına <laughs> uyarak adamı sinirlendirdim. Garip bir olaydı. Umarım tekrar onunla trafikte denk geliriz. Aynı hataları yapar. Şu köpek bana avlamaz umarım. Allah. Manyak köpekler ya.
Hayır, kaçmıyorlar da. Normalde olsa saldırmıyorlar da motorlu görünce bir huysuzlaşıyorlar. Neyse yani anlatacaklarım bu kadar. Dikkatli olun. Trafikte biz her zaman haklı da olsak kaporta biziz. Haksızmış gibi davranın, uslu olun. Anlatmak istediklerim bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.